Genç Turizmciler Derneği'nin hazırladığı Turizm Trendleri Zirvesi'nden tekrar merhaba. Yeni konuklarımızla beraber yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi yanımda My Travel Seyahat Acentesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Gül var. Sayın Gül, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sayın Gül, şu ana kadar zirveyi nasıl buldunuz? Sizce artık genç turizmciler bayrağı devralmaya hazırlar mı?
Bugünkü konferans çok başarılı geçiyor. Özellikle dünyanın birçok yerinden turizm oyuncuları buraya geldik ve turizm trendlerini ve gelecekteki pazarın yapısını konuşuyoruz burada. Turizmin söz sahibi miyiz diye sorusuna da gelince zaten bugün gençler birçok alanda var. Dolayısıyla yani zaten şu anda mevcut olarak da içindeyiz diyebilirim yani pazarın veya sektörün.
Mustafa Bey, uzun yıllardır yurt dışında yaşıyorsunuz. Hem Türkiye hem de yurt dışı pazarına çok hakimsiniz dolayısıyla. Peki son yıllarda Türk turizmini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Esasında şöyle bunu ayırabiliriz. Türkiye son 10 yıldır o kadar ciddi bir ivme kazandı ki, öyle güzel bir imaj kazandı ki bunu yurt dışında, ben Rusya'da yaşıyorum ama Amerika'ya da çok defalarca işim sebebiyle gidiyorum. Sokaktaki vatandaş, yabancı vatandaş Türkiye'yi çok iyi tanıyor. Ve son 10 yıldır da iktidarımızın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde şu anda tüm herkes Türkiye'yi merak ediyor. Dünyanın turizm pazarındaki yıldızı Türkiye'dir diyebilirim. Bunu yani net söylüyorum size. Ve eskiden sadece tur paketleri satarken mesela bir 10 yıl öncesinde düşük ve orta kesimli ailelere tur paketleri satılıyordu. Ama bugün güneye gittiğiniz zaman artık Antalya'dan İzmir, Alaçatı'ya kadar duble yollar var. Ve buralardan gidip insanlar Booking.com'dan, Expedia'dan veya değişik internet online firmalarından otellerini kiralayıp bu dünyanın en güzel coğrafyasını gezebiliyorlar. Kültürümüzü tanıyorlar. Bunlar bizim için çok büyük artılar. Ve Türkiye'de bir trend, bir pazarın değiştiğini de göstergesi bunlar. Dolayısıyla Türkiye bundan sonraki 10-15 yılda da pazarda söz sahibi olacak bir markaya, bir destinasyona sahibiz. Onun dışında Rusya'ya gelince, Rusya'daki konumuza da gelince pazar, yani sektör, sezon yeni yeni bitiyor Rusya'da. Tahmin ediyorum ki 1 Kasım'a kadar da Türkiye sezonu Rusya'da devam edecektir. Başarılı bir sene oldu. İlk başlarda biraz sıkıntılı başladı. Çünkü Türkiye'nin vizesi rejimi başlamasından itibaren Avrupalılar da buna karşı atak olarak da Ruslara uzun dönemli vize rejimine başladılar. Bir seferde elçiliğe gitmeden onlara 6 aylık veya 1 yıllık çok girişli vize vermeye başladılar. Dolayısıyla da insanlar hem de Avrupa kriziyle beraber otellerin Yunanistan'da, İspanya'da, İtalya'da düşmesiyle Türkiye ile kıyaslama yaptılar ve artık o kadar çok Ruslar Türkiye'ye geldiler ki 15, 16, 20 kere gelen bile var. Farklı destinasyonlara gitmek istediler. Onunla beraber Uzak Doğu'da Tayland, Maldivler, egzotik adalar, Rusya'nın her yerinden bugün dünyanın her yerine birçok uçak var, charterlar var. Dolayısıyla birazcık haliyle bizim Pazardaki payımızdan biraz aldılar ama Türkiye güçlü bir ülke. Türkiye değerleriyle beraber her zaman pazarda olacak olan vazgeçilmez bir turizm destinasyonu olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber münferit olarak da İstanbul'un özellikle turizmin Avrupa Turizm Başkentiydik 2 sene önce bildim hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Bu inanılmaz bir şekilde Avrupa'da ve Rusya'da ses getirdi, dünyada ses getirdi. Bakın size bir anımı anlatmak istiyorum. Miami'de bir tane Ermeni bir bayan bana dedi ki, siz dedi İstiklal Caddesi'nde dedi sinagogu, camiyi ve kilise yan yanında bulunan bir ülkeye sahipsiniz dedi.
Evet.
Bunları dedi niye pazarlamıyorsunuz dedi. İşte Medeniyetler İttifakı dedikleri bu. İnşallah Türkiye bunları da daha güzel pazarlıyor ve daha fazla insanları Türkiye'ye çekecek. Ya söylüyorum.
Sayın Gül, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yayınımızı şimdilik noktalıyoruz ancak tekrar beraber olacağız. Hoşçakalın.